Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tuzlu kurabiye yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim iki yüz elli gram katı yağı, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir fincan yoğurt, yarım fincan sirke, bir paket kabartma tozu, altı su bardağı un ayarladım. Malzemeleri saydığımıza göre yapım aşamasına geçiyoruz. Yumurtalarımı kabımın içerisine aldım. Hemen sıvı yağı ilave ediyorum. Yoğurdu ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra yağı ilave ediyorum. Yağımı yarı tereyağı, yarı paket yağı olarak kullandım. İsterseniz bir tanesini tercih edebilirsiniz. Hemen çatalla yağlarımı karıştırıyorum. Yağları karıştırdıktan sonra ardından sirkeyi ekliyorum. Diğer malzemelerimi de ekledikten sonra yumuşacık bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Tuzu ve şekeri ilave ediyorum. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Unumuzu kontrol ederek ekleyelim arkadaşlar. Hamurumuz katı olmasın. Hamurumu pürüzsüz bir hamur olana kadar iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı tam da istediğim gibi oldu. Şimdi kurabiyelerin modellerini yapıyoruz. Hamurumu iki yarıya böldüm arkadaşlar. Hemen şöyle yarım çay bardağı susamı ekliyorum. Bu tariften iki tepsi çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz tarifi azaltıp çoğaltarak daha farklı yapabilirsiniz. Ben hamurumun yarısına susam katmak istedim. İsterseniz sade bir şekilde de hepsini yapabilirsiniz. Susamı karıştırdıktan sonra ardından şöyle minik parçalar kopararak lokmalık kurabiyelerimi hazırlıyorum. İnanın çayın kahvenin yanında harika bir lezzet oluyor. Bana güvenerek tarifimi deneyebilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Fırınım yüz yetmiş derecede ısınıyor. Ayırmış olduğum yumurta sarısına bir miktar sıvı yağ ilave ettim. İyice açtım. Kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Fırınım yüz yetmiş derecede ısınıyor demiştim. Daha sonra pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Kurabiyelerimi kontrol ederek pişirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten misler gibi bir tarif. Kıyır kıyır ağızda dağılan, misafirler geldiği zaman çayın yanında, kahve yanında hızlıca yapıp ikram edebileceğiniz bir tarif. Bana güvenerek yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.